Life Mutfak Yemek kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bu sıcak havalarda içinizi serinletecek buz gibi oldukça lezzetli Hatay yöresine ait haytalı tatlısı tarifi paylaşacağız. Tarifimiz için tencereye 2 su bardağı süt, 2 su bardağı su ve 1 çay bardağı nişasta ekleyip iyice çırpıyoruz ve daha sonra ocağımızı orta ateşte açıp kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayana kadar sürekli çırpıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra 1-2 dakika daha bu şekilde pişirip daha sonra ocağımızı kapatıyoruz. Daha sonra tepsimizi ıslatıyoruz ve hazırladığımız haytalı tatlısının muhallebisini tepsiye ekliyoruz. Eşit olması için tepsiyi sallıyoruz ve daha sonra soğutup en az 3 saat dolapta dinlendiriyoruz. Şerbeti için 4 su bardağı su, 1 çay bardağı çay şekeri, 3 damla gıda boyası, pembe olacak. Karıştırıyoruz ve daha sonra üzerine 3 yemek kaşığı gül suyu ekliyoruz ve tekrar çırpıyoruz. Çırptıktan sonra şerbetimizi dolaba alıyoruz soğuması için. 3 saat dolapta dinlendirdiğimiz haytalı tatlısının muhallebisi hazır ve dilimlemeye başlıyoruz. Kıvamı oldukça yerinde. Gördüğünüz üzere çok güzel dilimleniyor. Dilimlediğimiz haytalı tatlısının muhallebisini kaselere alıyoruz. Ve daha sonra hazırladığımız şerbeti ekliyoruz. Ve üzerlerine dondurma ekliyoruz. Tatlımız servise hazır. Denemenizi mutlaka tavsiye ederiz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğenmeyi ve görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.